Şu an Uçansu Şelalesi'ndeyim. Ee, Uçansu Şelalesi Antalya'nın Serik ilçesine bağlı bir noktada yer alıyor. Ee, Uçansu Şelalesi ve Kral Havuzu birbirine yakın noktalarda. Yalnız navigasyona e, Kral Havuzu'nu yazarsanız eğer e, farklı bir yoldan sizi götürüyor ve orası gerçekten e, araçla gitmeye çok uygun değil. Eğer yürümek isterseniz altı kilometre kadar dağlık ve taşlık bir yoldan e, yürüyerek gidebilirsiniz. Yalnız navigasyona e, direkt e, Uçansu Şelalesi'ni yazarsanız şu an bulunduğum noktaya kadar e, arabayla rahatça gelme şansınız var. Buradan sonra Kral Havuzu'na gitmeyi planlıyorum. Yalnız yollar nasıl, yürümem mi gerekecek bir süre ona bakacağım. E, şu an size Uçansu Şelalesi'ni biraz göstermek istiyorum. Uçansu Şelalesi oldukça yüksek bir tepeden iniyor. Yüzen insanları görmek mümkün. Su çok berrak görünmüyor. Ancak oldukça temiz. Bu şekilde ileriye doğru akıyor. Doğanın ortasında. Etrafta <laughs> gençler var. Müzik açmışlar. Ben doğanın sesini dinlemeyi tercih ederim. Ama kimseye müdahale etmeyi de uygun görmüyorum. Uçansu Şelalesi'nden e, Kral Havuzu'na doğru e, yola koyuldum. Arabayla bir noktaya kadar gelebiliyorsunuz ama e, birçok yeri dört çarpı dört aracın bile geçmesi zor olacak şekilde yollar kayalıklarla e, kaplı. Arabanın gidebildiği noktadan sonra yürüyerek bu noktaya geldim. Şu an Kral Havuzu'nda değilim. Uçansu Şelalesi'nin biraz daha e, yukarı bir noktasındayım. Uçansu Şelalesi şu anki bulunduğumuz noktadan e, kuş uçuşu baktığımız zaman denize uzaklığı otuz sekiz kilometre. Ayrıca biraz önce videoda gösterdiğim Uçansu Şelalesi e, yaklaşık bir dört yüz metre yükseklikten e, gelmektedir. E, o tabii kayalığın üst noktasından indiği noktadan bahsetmiyorum. Toplam yüksekliğinden bahsediyorum. Şu an buradaki e, ortamı size biraz göstermek istiyorum. Burada küçük bir havuz oluşmuş. Taşların arasından akan su.
Aşağı doğru ilerliyor. Biraz önce çekim yaptığım nokta şelalenin döküldüğü nokta idi. Şimdi buralara gelen insanlara da aslında kızmamak mümkün değil. Gördüğünüz gibi pet şişeler, yumurta kabukları var, eriyebilir, doğaya karışabilir ama bunlar nedir? Gerçekten. Doğanın ortasına geliyorsunuz. Terlik parçaları, burada metal kutular, plastik atıklar. Gerçekten inanmak mümkün değil. Doğanın ortasında şahane bir yere gelip etrafı kirletmek hangi aklı selim insanın yapacağı şey? Doğanın sesi şahane, kuş sesleri. Buraya geldiğim zaman Corendon Airlines Uçansu Şelalesi'ni anlatan bir tabela yapmış. Güzel ama üzerine bakarsanız birçok kurşun izi görebilirsiniz. Yorum yapmıyorum. Şu an Kral Havuzu'na ulaşmaya çalışıyorum. Ee, yaklaşık yarım saattir yürüyorum ama tabii durarak yürüdüğüm için yarım saat tamamen yürüyüş olarak düşünmeyin. Tamamen ormanın içindeyim şu anda. Dediğim gibi buraya araçla gelmeniz mümkün değil. Ee, yaklaştığımı düşünüyorum ama yolu önce e, navigasyondan telefonu çektiği noktada baktığım zaman tamamen ters yöne gidiyormuşuz gibi görünüyor. Ee, şu an Kral Havuzu arka sağ tarafında ama yol beni bu tarafa doğru getiriyor. Ama yere baktığım zaman yerdeki işaretleri takip ediyorum şu anda. Bir şekilde sağa doğru kıvrılıp Kral Havuzu'na ulaşmam gerekiyor diye düşünüyorum. Şu an Kral Havuzu'ndayım. Ee, Kral Havuzu'nun iki kısmı var. Şu an birazcık daha bir elli metre kadar daha yukarı kısmındayım. Ee, su oldukça güzel görünüyor. Yalnız biraz e, dip kısmında grilik beyazlık var. E, kil gibi sanki. E, birazdan suya girerek e, dokusuna bakacağım. E, bir de biraz daha alt kısımda olan ikinci bir nokta var. Orası fotoğraflarda gördüğünüz asıl Kral Havuzu kısmı. Orada ahşap bir köprü varmış. Yalnız şu an e, tamamen kırılmış, yıkılmış durumda. E, buraya gelirken yollar e, oldukça zorlayıcıydı aslında. E, dağlardan tırmanarak geliyorsunuz.
Arabanın geçeceği bir yer yok.
Hayır baksana burası bu kadar.
Tamamen yürüyüş yolu, keçi yolu gibi yerler var. E, tabela görmek mümkün değil ama yerde işaretli taşları takip ederseniz buraya gelebilirsiniz.
Kaan kayarsın Kaan.
Navigasyonun gösterdiği nokta arkanızda ters gibi kalıyor. Ama oradan sağa doğru kıvrılarak tepe noktasına ulaşarak buraya gelmeniz mümkün.
Hadi.
Kaybolduğunuzu düşünmeyin. Taşları takip ederseniz buraya gelebilirsiniz.
Tamam mı? Siz ben dikkatli geliyorum o tarafa. Yok geliyorum ben şimdi.
Birazdan asıl Kral Havuzu kısmına gideceğim ama önce burada etrafa şöyle bir göz atalım.
Çok güzel. Burada. Tamam burada güzel var. Güzel güzel. Güzel. Tamam. Hadi. Biraz hayır.
Şu an Kral Havuzu'nun üst kısmındayım. Ee, su birazcık serin, soğuk değil, oldukça ferahlatıcı. Ben biraz burada vakit geçireceğim, tadını çıkaracağım. Sonra görüşürüz. Şu an Kral Havuzu'nun asıl havuz kısmındayım. Fotoğraflarda ve videolarda yüzdüğünüz yerde. Biraz önce gösterdiğim nokta biraz daha elli metre kadar yukarıda yer alıyordu. Orası sığ olduğu için suyu serin değildi ama burası oldukça serin. Şimdi size göstereceğim iniş kısmı, kayalıklardan dikkatli bir şekilde suya inmeniz gerekiyor. Kayalar biraz yosun tuttuğu için oldukça kaygan. Son noktaya gelince suya atlamak zorundasınız ama su serin, oldukça keyifli. Ben biraz tereddüt ettim başta çünkü suyun dibini görmek mümkün değil. Ama oldukça keyifliydi. Çıkarken kayalıklardan oluşmuş bir merdiven var. Tutunarak yine dikkatli bir şekilde çıkmanız gerekiyor. Şimdi size inebileceğiniz noktayı göstereceğim.
Kayalıklardan şu şekilde buradan yürümeniz gerekiyor. Şurası oldukça yosunlu ve kaygan. Şu noktaya geldiğiniz zaman buradan suya atlamanız gerekiyor. Şu an tepe noktasında olduğum için çok küçük görünüyor ama görünümden biraz daha büyük burası aslında. Su oldukça serin. Hemen sol kısımda kayadan oluşmuş merdiven kısmı var. Buradan dikkatli bir şekilde tırmanarak tekrar buradan dışarıya çıkabilirsiniz.
Bir tanesini size Yok, bize jandarma falan.
Kral Havuzu ormanlık içerisinde yer alan bir noktada yer alıyor.
Bir tanesi hazırdı, biz de gidecektik ona. Sonra jandarma dağıtıverdiler.
Etrafı şöyle göstereyim. Tamamen yüksek bir noktada ormanın içinde. Etrafta buraya gelen gençleri görmek mümkün.
Aynen, dere
Aralarında herhalde yaş olarak en büyük <laughs> benimdir. <laughs>
Bizim çocuklarda o dediğim sürece
Şu an dikkatli bir şekilde ilerleyerek size şahane bir manzara göstermek istiyorum. Kral Havuzu'na girdim, serinledim. Çünkü buraya çıkarken oldukça e, yorucu geçmişti. E, uzun bir yolu tırmanarak geldim ama kesinlikle buna değdi diyebilirim. E, şimdi sodamı aldım manzaranın karşısında. Size de şöyle göstermek istiyorum.
Ne abi? Burada diyorum tam deli atı oldu. <laughs> Burada tam öyle öyle. Öyle. Ha bir de çok izole yani. Kanka şuraya baksana. Kankiler manzara istiyorsanız şuradan birazcık şuraya doğru.